TOGG C E S iki bin yirmi ikide sahneye çıktı. Doğu ve Batı'nın kesişim noktasında TOGG var, diyor C E O Mehmet Gürcan Karakaş. Türkiye'nin mobilite alanında hizmet veren küresel teknoloji markası TOGG, dünyanın en büyük tüketici elektroniği fuarı C E S iki bin yirmi ikide yeniliklerini ve ilklerini tüm dünya kamuoyuyla paylaştı. Küresel olarak tescil ettirdiği yaklaşımı UseCaseMobility kavramı ile veri bazlı iş modelleri, yeni mobilite servisleri, akıllı yaşam ve akıllı şarj gibi teknolojik çözümlerini paylaşan TOGG, Transition Concept Smart Device adını verdiği yeni konsept otomobilini de tanıttı. Fikri ve sinayi mülkiyeti yüzde yüz Türkiye'ye ait küresel bir marka ortaya çıkartmak ve Türk mobilite ekosisteminin çekirdeğini oluşturmak amacıyla kurulan TOGG, teknoloji dünyasının önemli buluşma noktalarından biri olan C E S iki bin yirmi ikide dünya marka lansmanının yanında daha önceden lansmanı yaptığı C S U V modelinin dışında ilk kez kompakt C sedan modelinin lansmanını da gerçekleştirmiş oldu. TOGG, yeniliklerini ve ilklerini bir basın toplantısıyla dünyaya duyurdu. Değişen ve gelişen teknolojiler sizce hayatımızı nasıl etkileyecek? C E S iki bin yirmi ikide ilginizi en fazla çeken teknoloji hangisi oldu? Bunu yorumlarda belirtebilirsiniz. Daha fazla içerik için kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın.